Kütahya Aizanoi Antik Kenti'ndeyiz. Burası dünyada borsanın ilk kurulduğu yer ve aynı zamanda günümüze kadar ulaşabilen Zeus Tapınağı'nın bulunduğu bir antik kent. Bakın, rüzgar nedeniyle sesim çok iyi gelmiyor olabilir ama yapısını koruyan bir alan. Bu tapınak yapılmaya milattan sonra 92 yılında başlanmış. Ve çevrede bakın böyle çok güzel kabartmaların olduğu eserler var. Ve aynı zamanda Zeus Tapınağı da hala heybetini koruyor bakın. Bakın taşlardaki kabartmaların güzelliğini görebiliyorsunuz. Bu hayvanın ne olduğunu çok anlayamadım. Bakın burada yine kabartmalar çok güzel yapılmış. Buradaki yırtıcı kuş kabartması. Bakın çok fazla kullanılmış. Bunlar mezar başlıklarıymış. Bakın görüyorsunuz. Üzerinde yazılar da var. Aynı zamanda kabartmalar da var. Şimdi biraz Zeus Tapınağı'nın yakınlarına sizi götürmek istiyorum.
Çok anlamsız bir şeymiş ya. Hiç alakalı değil bu taşlara. Ama böyle değişik değişik güce veren. Güç!
Ne kadar güzel. Hala koruyor kendisini, ihtişamını. Bakın.
Dünyada ilk borsanın burada olması da gerçekten bu antik kente inanılmaz anlam yüklüyor arkadaşlar. Gerekli destek verilse, gerekli tanıtımla eminim çok önemli bir hale gelir. Aynı zamanda eski medeniyetlerde tiyatrolara büyük önem verilmiş. Sanat önemsenmiş. Burada Zeus Tapınağı'nın üst kısmı burası. Çevrede bir sürü kalıntılar var. Mezar kalıntıları, tiyatrolar ve daha birçok şey var. Zeus Tapınağı günümüze bu kadar benzersiz ve güzel ulaşan nadir yerlerden. Bakın burası alt gezi salonu diye görülüyor. İnanılmaz bir ambiyans var. Müzik ve aydınlatmalar da buraya çok güzel bir hava katmış. Mutlaka Kütahya'ya gelirseniz bu antik kenti de gezmeyi atlamayın arkadaşlar.
Burası tapınağın tonozlu alt katı diye geçiyor arkadaşlar. Yukarıdan biraz su damlıyor. Müzik de gerçekten çok etkileyici. Taşların üzerinde, mezar taşlarının üzerinde yapılar var. Burası da İyon başlıkları. Kapı tipi mezar taşları diye geçiyor bunlar da. Bu da gladyatör diye geçiyor arkadaşlar. Mutlaka Kütahya'ya geldiğinizde uğrayın, çok hoşunuza gidecek. Sizi başka alemlere götürecek. Geziname'ye abone olmayı ve bizi takip etmeyi de hatırlayın lütfen.